Ustalarım merhaba. Bugün 6 Şubat, depremin üzerinden bir yıl geçti. Ölen canlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalan ailelerine başsağlığı ve sabır diliyoruz. Biz Aral Hırdavat, yani depremde sadece insanların evleri yıkılmadı, iş yerleri de yıkıldı, umutları da yıkıldı. Biz Aral Hırdavat olarak oto tamir servislerine hizmet veren bir firmayız. Ve bu geçtiğimiz bir yıl içinde burada çok göstermedik ama deprem bölgesinde tekrar ayaklanmak isteyen, dükkanlarını tekrar kurmak isteyen, iş yerlerini tekrar kurmak isteyen ustalarımıza gerek maliyetine gerek de maliyetinin altında bile satışlar yaparak elimizden gelen desteği verdik. Instagram'da, YouTube'da, sosyal medyada çok paylaşımlar görüyorum. Başsağlığı dileyenler, tabii bunlar çok güzel ama şunu da yapılmasını istiyorum. Yani oradaki insanlar ayaklanmak istiyor, tekrar hayatlarına devam etmek istiyor. Biz Aral Hırdavat olarak şunu söylemek istiyoruz. Deprem bölgesinden bizi arayan ustalarımıza yine aynı şekilde maliyetine gerek